Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda balık burçları için akrep güneş tutulması etkilerini anlatacağım. Akrep burcunun 2 derecesinde öğle saatlerinde 1.48'de bir güneş tutulması meydana gelecek. Bu tutulmada ay ve güneş tam olarak hizalanmayacak ve bu yüzden parçalı güneş tutulması olacak. Tutulma saat 1 gibi başlayacak ve Türkiye'den kısmen gözlenecek. Saat 3 gibi de bitecek. Bölgesel olarak en çok Kuzey Kutbu bölgesinde görülecek. Daha sonra ülke olarak Rusya bölgesinde daha çok etkili olacak. Çin, Norveç, Finlandiya bölgelerinde görülecek, ülkelerinde görülecek ve Asya, Afrika, Avrupa gibi bölgelerde de görülecek. Bu güneş tutulması etkileri başladı. 2 hafta öncesinden etkiler başlıyor. Maalesef üzücü olaylar da oldu. Bu tutulma bir sonraki tutulmaya kadar önümüzdeki 6 ay boyunca bizim gündemimizi gösterecek. Nelere dikkat etmeliyiz? İrademizi hangi yönde kullanmamız konusunda gökyüzü bize bilgi verecek bu konuda. Evet, şimdi her tutulmanın bir Saros ailesine ait her tutulma ve bir Saros numarası var her tutulmanın. Buradaki Saros döngüsüne ait güneş tutulması en son 18 yıl önce gerçekleşti. 2004 yılında gerçekleşen güneş tutulması sizin hayatınızda o güneş tutulması nasıl bir gündem oluştu? İsteklerinizi, hedeflerinizi gerçekleştirdiniz mi? Engellerle mi karşılaştınız? Devamı nasıl gelişti? Olaylar varsa, bir sorun varsa o sorunlar çözüldü mü? Bu güneş tutulması hakkında referans almanız için 2004 yılına bakabilirsiniz. Akrep burcunda olan tutulmalar güçlüdür, serttir. Çünkü akrebin bir dönüşüm ve kriz enerjisi vardır ve yöneticileri de Mars ve Plüto'dur. Bu yüzden bu tutulma ile dönüşmek, yeniden doğmak için adımlar atılacak ve başlangıçlar yapılacak. Burada Plüto ve Mars arasında bir olumsuz açı var bu güneş tutulmasında. Dünya genelinde baktığımız zaman bu iki gezegen birbirine olumsuz açı yaptığı zaman yangınlar, göçükler, patlamalar, askeri hareketlilik olabiliyor. Zaten hani Karadeniz'de, Bartın'da da maden ocağında bir göçük meydana geldi maalesef ve ünlü bir kişi de hayatını kaybetti. Ünlü bir isim de hayatını kaybetti maalesef. Şimdi burada biz istesek de biz istemesek de Hayatımızda bazı konularda değişimler olacağını, farkındalığımızın gelişeceğini, bazı gerçeklerle karşılaşacağımızı ve dönüşmek zorunda kalacağımızı gösteriyor. Sabit nitelikte bir burçta gerçekleştiği için bize daha uzun vadeli ve kalıcı başlangıçlar ve adımlar atılacağını gösteriyor. Bu güneş tutulması bize Akrep Burcu'nun konularını gündeme getirecek. Krediler, bankalar, ödemeler, borçlar, vergiler, miras, nafaka konuları gibi finansal konular, ayrıca sağlık konuları gündemimizde olabilir. Şimdi güneş tutulması güney ay düğümü tarafında bir güneş tutulması. Doğal olarak o akrebin o alttaki o enerjisini, o kriz enerjisini, o geçmişten gelen konuları, o krizli konuları bir önümüze serecek. Ve Venüsyen bir güneş tutulması, yani yine Venüs'le ilgili konular gündemimizde olacak. Şimdi balıkların 9. evinde gerçekleşecek bu güneş tutulması. Yani ne demek? Hangi konularda başlangıçlar yaşayacaksınız? Burada ticaretle ilgili bir adım atabilirsiniz, bir başlangıç yapabilirsiniz. Yurt dışı konuları, yurt dışına yerleşmek, yurt dışından Türkiye'ye dönmek veya taşınma gibi işte hani konuları gündeme getiriyor. Onun haricinde evlenmek, boşanmak, akademik kariyeriniz gibi konuların, gündemlerin olabileceğini, bunlarla ilgili adımlar atma olasılığınızı gösteriyor. Şimdi bu Venüsyen bir güneş tutulması. Venüs Akrep'te güçlü değildir. Zararda bir Venüs var. Ayrıca yanık bir Venüs var. Doğal olarak iyicil halini, fırsatlar getiren enerjisini düşürüyor. Venüs nedir? Venüs paradır, ikili ilişkiler, aşk, sevgi, kadınlar, sanatsal konulardır. Bunlarla ilgili hani dünya genelinde de krizler olabileceğini gösteriyor. İkili ilişkilerde kopmalar olabilir. Arkadan iş çevirmeler, parayla ilgili sıkıntılar, sanatsal alanlarda sorunlar olabilir. Şimdi Venüs sizin nereden geliyor? Sizin 8. evinizden gelen bir Venüs var. Artı Boğanın yöneticisi 3. evinizden gelen bir Venüs var. Bir evlilik, ya evlilik konusu olabilir, boşanma konusu olabilir. Burada finansal konularda ortak kazançlarla ilgili hani ciddi sıkıntılarınız olabilir. Ya da yani planladığınız gibi konular ilerlemeyebilir. Bazı Hani tatminsizlikler, yani ben böyle bekliyordum ama böyle oldu şeklinde durumlar yaşayabilirsiniz. Ortaklıkla ilgili anlaşmalar ve sözleşmeler, evlilik veya boşanmakla ilgili anlaşma, sözleşmelerle ilgili krizler yaşama olasılığınızı gösteriyor. Bu güneş tutulması, bu alanlar çok olumlu görünmüyor maalesef. Diğer taraftan bu güneş tutulmasının yöneticisi sizin hangi evinizde? Yani konunuz daha çok hangi konu olacak? Bakın 4. evinizde Mars. Demek ki gündeminiz daha çok ev, aile, yuva konuları ve gayrimenkullerle ilgili konu olabilir. Vatanınızda vatana dönmek, vatana yerleşmek, işte taşınmak, ev değiştirmek gibi konular olabileceğini gösteriyor. Tabii burada çok güçlü bir Mars yok. Neden? Çünkü Mars deklinasyonda 23 derece 34 dakika ile sınır dışında bir Mars var. Gezegenler sınır dışı olduğu zaman abartı çalışırlar. Gölge tarafları çalışır daha çok. Doğal olarak burada Mars çok öfkeli, agresif, düşünmeden hareket ediyor. Düşünmeden eyleme geçiyor. Öfkeyle, dürtüleriyle hareket ediyor. Bu yüzden özellikle ikizlerde de olduğu için iletişiminize çok dikkat edin. Aldığınız kararlara, atacağınız imzalara burada düşünmeden yapacağınızı gösteriyor. Hangi konularla ilgili? Ev, aile, yuva konuları, gayrimenkullerle ilgili konularda. Daha dengesiz, daha sonradan pişman olacağınız eylemler içine girme olasılıklarınızı gösteriyor. Diğer taraftan diğer yönetici Plüto nerede? Sizin 11. evinizde. Yani gündeminizde birazcık daha gelecek hedefleriniz olacağını veya kariyerinizden gelen paralarla ilgili bir eylem içinde olacağınızı, bir mücadele içinde olacağınızı gösteriyor. Yani başlangıç konularınız, adım atacağınız konular daha çok bu alanlar olacak. Burada tabii ki Mars ve Plüto arasında bir 150 açı var. Bu da aslında çok fazla gerginlik, öfke, kriz, özellikle hangi konularda? Ev, aile, yuva konularıyla ilgili. Düşünmeden hareket etme, öfkeyle hareket etme, baskı altında kalma. Bu baskı altında kalmakla birlikte daha da ani tepkisel hareketler verme gibi, düşünmeden hareket etme gibi durumlar, ama bunların sonuçları da zararlı olabilir. Çok çok dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. <clears throat> Evet, diğer taraftan bu güneş tutulmasında ne var? Yükselen de Oğlak Burcu var. Yöneticisi de Satürn. Satürn bizim için bu güneş tutulmasında çok önemli. Nerede? Sizin 12. evinizde. 24'ünde zaten düz hareketine başlıyor ama birazcık daha böyle hani salı günü düz hareketinde ama gölgeli tarafı devam ediyor Satürn'ün. Burada Satürn 12. evinizde ilerliyor. Sizi aslında psikolojik olarak çok sıkıyor, bunaltıyor. Size bir sorumluluk yüklüyor. Hani psikolojinizle ilgili, ruh sağlığınızla ilgili. Belki o kökleri, geçmişi, geçmişten gelen korkularınızı değiştirmeniz, dönüştürmeniz, bu alanı temizlemeniz için aslında size sorumluluk da yüklüyor. Burada daraltıyor sizi, yani psikolojinizi daraltıyor. Size buradan da bir sıkıntı ve sorumluluk da veriyor bir taraftan Satürn. Merkür'ün Satürn'le bir üçgen açısı var. Ben onu da gösteriyorum. Burada Merkür'ünüz nerede? 8. evinizde. Burada bir üçgen açı var ama bu da nedir? Sizin hemen şöyle yapayım. Hı. Bu üçgen açı sizin resmi bazı anlaşmalar yapabileceğinizi gösteriyor. Tabii yani iki tane iyicil olmayan ev arasında Merkür de burada aslında çok da güçlü bir Merkür değil. Terazide biraz kararsız bir Merkür'dür. Niye güçlü değil? Çünkü yöneticisi çok kötü bir durumda. Yani Venüs yok ortada. Ve doğal olarak hani Merkür'ü yöneten bir gezegen, hani daha doğrusu kötü çalışan bir gezegen var. Doğal olarak burada aldığınız kararlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ne ile ilgili? Ortak alanlar, ortak kazançlar, krediler, bankalar, miras, nafaka konuları olabilir, ortak kazançlarla ilgili olabilir. Bu alana çok dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Yani resmi bazı anlaşmalar yapabilirsiniz. Uzun vadeli kararlar ya da uzun vadeli anlaşma ve sözleşmeleriniz olabilir, imzalar atılabilir. Ancak çok çok dikkat etmeniz gerektiğini de gösteriyor burada. Diğer taraftan Merkür yine hani sağlıklı olmadığı bir noktası da şu ki Merkür'ün Neptün'le bir 150 açı var.
Burada zihinsel olarak da dağıldığınızı, özellikle de hani Neptün birinci evinizden geçiyor. Yani zaten hani çok maddeyle bağ kuramıyorsunuz. Çok hem fiziksel olarak var ama ruhsal olarak bu dünyada yoksunuz. Yani Neptün zaten uzun zamandır sizi çok daralttı. Satürn de 12. evinizde, oradan daraltıyor. Psikolojik olarak, ruhsal olarak zaten çok daha hani iyi olmadığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Çok varlığınızı hissedemiyorsunuz. Bu dünyadaki varlığınızı, kimliğinizi çok da hissedemediğiniz bir süreç. Burada zaten Merkür'le de yaptığı bu 150'lik açıyla da birlikte kafa karışıklığı, ne yapacağınızı bilememe, bir belirsizlik, ne düşüneceğinizi bilememe, kararsız kalma, ne yöne gideceğinizi bilememek gibi durumlarda yaşadığınızı, yaşayacağınızı gösteriyor. Bu yüzden Merkür burada çok güçlü çalışmıyor. Dikkatli olun. Yani orada dengesiz bir Venüs var. Onun etkisiyle, Neptün'ün etkisiyle burada çok yanlış kararlar, yanlış adımlar atma olasılığınız var. Hani sonradan pişman olabileceğiniz. Diğer taraftan evet, Merkür'ün Mars'ta bir üçgen açısı var. Burada yine krediler, ortak kazançlar, evlilik, boşanma gibi konular gibi alanlarda miras, nafaka konuları olabilir. Tazminatlar olabilir. Bu alanlarda bazı eyleme geçeceğinizi, kararlar alabileceğinizi gösteriyor. Ama yine burada şunu söylüyorum. Merkür sağlıklı düşünen bir Merkür değil, zihin çok bulanık. Mars'a derseniz Mars zaten dengesiz. 30 Ekim'de zaten retro sürecine girecek. Gölgeli günlerini de yaşıyor. Zaten sınır dışı. Ne yaptığını bilmeyen, aklına estiği gibi dürtüsel öfkesiyle hareket eden bir Mars var. Bu şiddete meyilli bir Mars var. Yani burada evet üçgen açılar iyidir ama hani burada bir karar verirsiniz. Evet, ben artık karar vermek istiyorum, adım atmak istiyorum deyip böyle bir anda o öfkeyle, dürtüsel, sinirle bir karar alırsınız. Ancak hani o an rahatlayabilirsiniz. Tamam, imzaları attık, rahatladım, olay netleşti diyebilirsiniz ama bakın iki gezegen de sağlıklı değil. Sonradan çok pişman olma olasılığınız var. O yüzden bu güneş tutulmasında kararlarınıza çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aklına, mantığına güvendiğiniz insanlarla istişare içinde olmaya çalışın. Araştırın, soruşturun ve düşünmeden hareket etmemeye çalışın.
Evet, diğer taraftan ne var? Jüpiter 0 derecede bu güneş tutulmasında. Nerede? İkinci evinizde. Yani neyi gösteriyor? Zaten Jüpiter parayı simgeler, temsil eder. İkinci evinizde, para evinizde ve Koç burcunda. Yani burada bir girişimden bahsediyor. Yeni başlangıçtan bahsediyor 0 derece ve Koç burcunda. Ama retro, yani geçmişten gelen bir konuyla ilgili bir para konusunda ya da belki yurt dışı ile ilgili konularda ya da ticari alanlarda bir adım atacağınızı gösteriyor. Ancak burada tabii burada balığın 29 derecesinde bir de Şet sabit yıldızı var. Yani çok kötücül bir yıldızdır. Ancak Jüpiter burada onu hani biraz iyileştiriyor. Ancak yine de etkilerini gösterecektir. Yani bir zorlanma durumunuz olacağını da gösteriyor. Bakın Jüpiter buraya güneş tutulmasına 150'lik açı atmış. Özellikle maddi konularda bu atacağınız adımlarla ilgili kayıplar yaşayabilirsiniz. Hani ciddi büyük paralarla ilgili harcamalar yapabilirsiniz. Maddi olarak çok çok zorlanabilirsiniz. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle de burada Jüpiter nereden geliyor? 10. evinizden geliyor. Yani kariyerle ilgili konular, para alanında bir zorlanma, toplumsal statünüzle ilgili konuda, bu evlilik, boşanma gibi olabilir. Para konusunda zorlanacağınızı gösteriyor. Harcamalarınıza dikkat edin. Hani kayıplar olmasın. Gereğinden fazla bir harcama yapabilirsiniz. O yüzden çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şimdi şunu diyebilirim. Bu güneş tutulmasıyla ikili ilişkilerinize, aldığınız kararlara, tanıştığınız insanlara, harcamalarınıza özellikle balıklar çok dikkat edin. İyice düşünüp araştırmadan ani kararlar almayın. Şimdiden oturun. Şöyle olursa böyle yaparım, şöyle olursa şöyle, böyle olursa böyle gibi bir plan hazırlayın. Çünkü bir anda öyle bir olay gelişir ki beklemediğiniz olaylar bir anda öfkeyle karar verip öfkeyle hareket edeceğinizi gösteriyor gökyüzü. O yüzden şimdiden bir A ve B planı hazırlayın ve bu plana göre hareket etmeye çalışın. Güneş tutulmasının etkileriyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.